Merhaba bayanlar beyler. Bugün sizlere on Temmuz A yüz bir aktüel ürünlerini derledim. Zaman kaybetmeden haydi ürünlere geçelim. Verona makarna on dokuz elli, Pasta Villa lazanya doksan dokuz T L, Kent Bolingor topping sos kırk dokuz elli, Torku beyaz sirke yetmiş dokuz T L, beş litre oluyor bu. Aysan salatalık turşu kırk beş T L, Tada zeytinyağlı garnitürlü enginar altmış beş T L, Ziyafe Kayseri mutfağı mantısı beş yüz gramı doksan beş T L, Sana klasik margarin saklama kabı hediyeli oluyor doksan dokuz elli. Bolca dondurulmuş karışık pizza yüz on dokuz elli. Eriş çok amaçlı buğday unu iki kilosu kırk yedi elli. Untat tam buğday unu lavaş yetmiş beş T L. yedi Days kakaolu kruvasan yetmiş beş T L. Çerezle çiğ badem yüz otuz beş T L. Çerezle kavrulmuş badem içi yüz otuz beş T L. Tadım kavrulmuş tuzlu yer fıstığı yirmi üç T L. Tadım kavrulmuş Antep fıstığı yüz otuz dört T L. Keyfi aromalı Türk kahvesi üç tane aroması var, fıstık, kaymak ve çikolata otuz beş T L. Sarıyer aromalı gazoz kırk beş T L. Juicy Pet buzlu çay on T L. Sırma Churchill maden suyu yirmi T L. Ben Organik yüzde yüz meyve suyu doksan dokuz elli. Torku tam çikolatam altmış beş T L. Cino çilek aromalı kaplamalı gofret elli T L. Oreo kremalı bisküvi on beş T L. Çok tahıllı patlak otuz yedi elli. Lastikli pamuklu penye çarşaf yüz on dokuz T L. Bebe baskılı pike yüz doksan dokuz T L. Sofra bezi elli dokuz elli. Bebek nevresim takımı üç yüz yetmiş dokuz T L. P V C masa örtüsü doksan dokuz elli. Tüy toplayıcı roller elli dokuz elli. Vakumlu poşet seti yüz on dokuz T L. Kız erkek çocuk patik çorap otuz beş T L. Ahşap kuplu emaye sosluk bir litresi yüz doksan dokuz T L. Işıklı otomatik baharat ve tuz öğütücü iki yüz elli beş T L. Donut matara yüz doksan dokuz T L. Borosilikat tuzluk ikili doksan dokuz elli. Borosilikat kase üçlü yüz yirmi dokuz T L. Borosilikat cam cezve elli dokuz elli. Kristal tepsi kırk dokuz elli. Yapışmaz buzluk otuz dört elli. Silikon muffin kabı kırk beş T L. Saklama kabı beş elli. Ev banyo aksesuarları yüz on dokuz T L. Videoların devamı için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler dilerim.